Merhaba, gene ben geldim. Beni ilk defa izleyenler için ben Reyhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltı yaptıktan sonra buzdolabını temizledim. Şu üst tarafını nasıl diyeyim, tutma sapını sadece sildim ama içini temizledim, düzenledim. Sürekli karışıyor. Malum ev hanımlarının <laughs> her gün, her gün demeyelim de haftalık ya da bir aylık yaptığı temizlikten yaptım. Size de göstereyim. Bomboş içi. Alışveriş yapacağız bugün. Ben alışverişlerden önce düzenliyorum ki yeni alınacaklara yer açılsın. Bir de konuşabilirsem. Sanki ilk defa video çekiyor gibiyim şu an. Eşimle telefonları değiştirmiştik. Benim hafızam yok diye. Dedik ki onun telefonunda çok fazla hafıza var. Bir de dediğim gibi kameradan çeksem de onun telefonundan düzenleyebiliyordum. Gelin görün ki dün eşimdeyken telefon önce bir mesaj gelmiş yasal uyarı diye. İşte e-mailiniz kopyalanmıştır diye. Sonrasında servisi yok deyip hattını kapatmışlar. Biz anlamadık tabii. Neyse eve geldi, dedik Reyhan dedi böyle böyle bir şey oldu. Ne yapalım? Vatan'a gittim ben dedi. Daha önce de Vatan'dan almıştık. Bu telefonu ben alalı çok oldu. İlk çıktığında almıştım. Ondan sonra Vatan'dakiler demiş ki kopyalama işlemi olmuş. O yüzden fatura sahibinin gelmesi lazım ve tek bir numaraya bunu nasıl diyeyim kaydedebiliyoruz. Yani bu sim karttan başkasıyla kullanılmayacak diye. Ondan sonra akşam tekrar Vatan'a gittik. Aynı şeyleri söylediler. Eşimin hattını takıyoruz, servis yok diyor. Orada çalışan kişinin hattını taktık. Aynı şekilde. Dedi ki servis yok. Yani tek benim hattımı çalıştırıyor. Öyle olunca da benim numaramın üstüne kaydettirdik. Sonradan bize mesaj gelecek. Yani şu an telefon tek bana <laughs> ait oldu. Yani bir yandan iyi oldu. Ben diğer telefonu kullanamıyordum. Bir yandan da video çekmek açısından kötü oldu. Neyse artık olan oldu yani. Sen nasıl buldun yani? Ve adam şunu söyledi. iPhone'larda böyle bir şey yapmak imkansızmış. Yani iPhone'ların böyle bir şey başına gelmezmiş. Yani onlardan biri de biziz şu an. Çok komik. Her zamanki gibi. Eşime dedim zaten eline ne alsan çürütüyorsun. Neyse ben bugün konuya geleyim. Bugün Eskişehir'den misafirlerim gelecek. Babamla dayım. Belki annemler de onlarla beraber gelebilir. Biz araba aldık Eskişehir'den. Onu getirecekler. Biz pandemi döneminde arabamızı sattık. Bizde iki tane araba vardı. Biri benim, biri eşimin.
Ondan sonra eşim artık dedi ki ben kendi arabamı alayım. Çünkü Nilhan'la biz evde kapalı kalıyoruz. Arabaya ihtiyaç oluyor bazı zamanlar ve Hakan'ı beklemek zorundayız. Hakan bazen geç gelebiliyor. Öyle olunca da dedi ki ben kendime arabamı alayım. Sen kendi arabana binmeye devam et. Artık <laughs> bayağı gezerim ben de. Ya bazı zamanlar çok ihtiyaç. O yüzden yani araba sürekli lazım değil ama gerçekten öyle bir an oluyor ki keşke araba olsaydı dediğim anlar çok oldu. O da öyle olunca üzülüyor. Çünkü Nilhan'la beraber bir yere gitmek ölüm gibi. Yürütsen yürümüyor. Bebek arabasına bindirsen atlıyor falan. İşte. Neyse konuya geleyim. Annemler inşallah gelir bu arada. Gelmeyeceğim dedi ama annem. Bakalım. Ben şimdi kahvaltıdan sonra buzdolabını temizledim. Sonra sofrayı daha toplamadım. Sofra dağınık. Nilhan'la oynadık biraz. O işlerimi hallettim. Balkonu yıkadım. Balkonu temizledim. Balkon halısını biliyorsunuz ki Nilhan'ın odasına yaymıştım. Onu şimdi alacağım. Tekrar balkona yayacağım. Çünkü Nilhan çıkınca ayakları buz gibi oluyor. Sonra Nilhan'ın odasına halısını yayıp temizliğini yapıp çıkacağım. Başka da bugün işim yok. Yemek patlıcan oturtma yapacağım. Patlıcanlarımı tuzlu suya bastım acısı çıksın diye. Başka da ne yapacağım yanına? Ha, barbunya yapacağım. Konserve barbunyam vardı. Onu yapacağım. Şimdi kıymamın erimesini bekliyorum. Patlıcanlarım suda bekliyor. Balkonu sileceğim. Sonra tekrar size durumdan haberdar ederim. Evet, patlıcanlarım gördüğünüz gibi acı suyunu salmış. Şurada da balkonu yıkadığım leğen duruyor. Tezgahı göstermek istemiyorum ama şöyle bakın baştan aşağı dağınık. Sofra da aynı şekilde. Şimdi ben bunları hemen toplayacağım. Evet arkadaşlar, ilk başta tost makinemden başlamak istiyorum. Tost makinemi yeni yıkamıştım. Sadece biraz şuraya kaşar akmış. Havluyu ıslattım. Şu şekilde temizleyeceğim. İçine bunun pek fazla kimyasal sürmeyi sevmiyorum. Şuradaki çıkmadı. Şöyle yarına hazır olsun. Nilhan tost diyor sadece. O tepedeki niye çıkmadıysa bunu da bir bıçakla kazıyım. Evet. Bunu ben genellikle makineye atıyorum. Bazen de çok bizde Hakan tostları çok güzel yapar. O ketçap, mayonez falan da koyuyor. O zaman çok batıyor.
En azından bizim yaptığımızda o kadar batmıyor. Hemen dışını da sileyim. Bunu kaldırayım. Her gün silip kaldırıyorum. Nerede bu kadar batıyor anlamıyorum. İçinden ziyade dışı daha çok batıyor. Arkası bu şekilde. Şimdi onu da peçeteyle aldırayım. Buraya nasıl akıyor şekilde onu bilmiyorum. Bunu yerine kaldıralım. Bunun işi bitti. Evet, çok detaylı dediğim gibi yapamayacağım. Çünkü başka işlerim var bugün. Hemen şuradan toplamaya başlayayım. Ben hep bu taraftan böyle gidiyorum. Şu mama kaplarından biri boştu. Gerçi bunun içinde biraz kalmış. Şunun üstü kırıntı olmuş. Ben geldim tekrardan. Şöyle kamerayı çevireyim. Şimdi o taraf bitti. Sadece burası ve masa kaldı. Oradakiler de zaten bulaşık. Hemen onları makineye tıkacağım. Tıkacağım ama yerleştirmeyeceğim. Tıktıktan sonra da yemeğim daha olmayacak galiba. Nilhan'ın odasına geçerim. Balkonu ben silesiye kurumuş zaten. Ama gene de aldırıp halıyı buraya süpürüp getireceğim.
Balkon ben silene kadar kurudu ama ben şu ıslaklıklar için tekrar sileceğim. Ondan sonra yerleri süpürdüm. Tertemiz oldu. Tezgahım toplu. Masam da toplu. Zaten şimdi yemek yaparken eski haline dönecek.
Şimdi ben mutfaktan çıktım. Oranın işi bitti. Size göstermek istediğim şeyler var. Böyle bu tabloları geçen videomda göstermiştim. Ben bunları bu şekilde değerlendirdim. Bunlar şu an asılmayı bekliyorlar. Daha yanlarına da resimler gelecek. Bence çok güzel oldu. Artık şu duvara mı yaparım yoksa <laughs> şuradaki duvara mı yaparım bilmiyorum. Size kaçıncıya kapanış yapıyorum bir bilseniz. <laughs> İlk yaptıklarımın şey çok soluktu. Ne denir ona? Işık. Beğenmedim. Tekrar buraya geldim ışığa. Bugün ben işlere başladığımda çok geçmiş. Annemlerle konuşurken bir baktım saat 4 olmuş. Ve benim işlerim neredeyse hiç başlanmamış gibiydi. Sonra Nilhan'ı yıkadım. Nilhan'ı uyuttum. İşte gördünüz, sildim, süpürdüm. Balkonu sildim. Sonra balkon halısını getireceğim ama Nilhan'ın odasında olduğu için, o da uyuduğu için alamıyorum. Balkon kaldı. Patlıcanlarımı süzülsün diye sudan çıkarttım. Onları kevgire koydum. Onlar orada süzülüyor. Biraz sonra yemeğe başlayacağım. Size gece kapatacaktım vlogu ama baktım ki gece hiç fırsatım olmayabilir. O yüzden şimdi kapatıyorum. Bu arada çerçevelerimi beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtin. Abonelerim düştüğü gibi birçok abonem de yani daha doğrusu yeni abone olanlar var. Onlara da çok teşekkür ediyorum beni izledikleri için. O zaman bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.